Şire değil arkadaşlar. Şike, şike. K ile başlıyor. K, K. Ne şiresi ya? Şike. Tamam mı?
K ile mi? O ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Ne oluyor o?
<laughs> Okuman yazman yok mu Arda Bey?
Var. Ne olmuş?
Efendim, konuya geçelim. Başka şeyler konuşmasak.
Konuya ben vakıfım efendim. Siz bana sorun, bana.
Neyi sana soracağız?
Arkadaşlar, böyle olmuyor. Şimdi konuyu yeniden toparlayalım. Soruyu yeniden soralım.
Dinliyoruz efendim. Buyurun.
Benim adıma konuşma. Ne demek biz dinliyoruz?
<laughs> Pardon, düzelteyim. Dinliyorum. Seni adamdan saydım. Kusura bakma.
Heh. Şöyle yola gel.
Yönetmenim, bunlar ha böyle paslaşıyorlar. Bana fırsat vermiyorlar.
E araya girsene, ne bekliyorsun?
Yok, araya girmem. Araya girsem orta sıçan olacağım. Girmiyorum, oynamıyorum. Ebem değil, oynamıyorum.
Ne ebesi, ne orta sıçanı. Sen sunucusun, konuşarak araya girsene.
He, ben sunucuyum. Beyler, beni dinleyin, beni dinleyin. He, şimdi ne yapalım? Sırayla konuşacağız. Ama önce ben konuşacağım.
Reytingler ne alemde acaba? İnşallah yüksektir. Bunlara sıfır çekmesek iyidir.
Futbolda şike var mıdır?
Vardır.
Yoktur.
Olmuş olabilir.
Olması mümkün değil. Olamaz.
Nereden biliyorsun yoktur be adam?
Nereden biliyorsun vardır? Be adam, kendine gel.
Niye? İnsanlar çiğ süt içmiş olabilir.
Niye? Ben sütü kaynatırım, içerim. Ama niye? Olamaz. O kadar.
Yahu inat etme, olabilir de gitsin.
Niye? Sen de inat etme. Olamaz de. Gitsin, gitsin. He, he.
Vardır, vardır.
Yoktur, yoktur, yoktur.
Yahu şike nedir biliyor musunuz? Şike, şike.
He, ben bilirim.
He, ben de biliyorum.
Vallahi ikisinin de bildiğinden emin değilim ama dur bakalım ne olacak.
Nasıl bir şeydir? Söyleyebilir misiniz?
Tabii top direğe çarparsa şikedir.
<laughs>
Hiç öyle şike olur mu? Bakın Arda Bey size nasıl gülüyor?
Tabii bilirim. Daha şike bilmiyor nedir?
Niye? Şike bu değil miydi? Peki neydi he?
Ben söyleyeyim. Şike topun alttaki direğe çarpması demektir. Ha.
Ben de öyle dedim. Direğe çarpmasıdır dedim.
Olur mu? Alt direk demedin sen.
Bunları kim çıkardı programa? Daha şike nedir bilmiyorlar. Tahmin etmiştim bilmeyeceklerini.
Vallahi yönetmenim ben de bilmiyorum kim onları çıkartmış. Bana söyleseydin onlara şike nedir söylerdim sayın yönetmenim.
O zaman şike nedir? Onlara söyle de öğrensinler.
Arkadaşlar şimdi size şike nedir söyleyeyim.
Dinliyorum.
Ne kadar bencilsin ya. Diliyor desene.
Demin dinliyoruz dedin, bana kızdın. Bir karar ver. Seni ayrıca adamdan saymadığım için yine senden özür dilerim.
Önemli değil. Yeter ki böyle konuş. Canımı ye.
Arkadaşlar şike topun bir kaleden bir kaleye gitmesidir.
Bir kaleden bir kaleye mi? Hadi canım, nasıl olur?
Peki top sahanın ortasına düşerse o zaman şike olmaz mı?
Herhalde o zaman yarım şike sayılır. Kanımca.
Al birini diğerine vur. Bu da şike nedir bilmiyor. Bunların hepsi embesil, kazma, kazma.
Efendim?
Kendini biliyorsun değil mi?
Buyurun yönetmenim, sizi dinliyorum.
Şike nedir sen de bilmiyorsun. Ne diye hava atıyorsun?
Nasıl bileyim? Ben her şeyin hakkıyla yapıldığı bir dünyada yaşamak istiyorum.
Bravo. Helal olsun sana. Salaksın malaksın ama güzel bir toplumsal mesaj verdin.
Ne söyledim ya? İyi bir şey mi söyledim acaba?
Hakikaten ya. Biz şimdi bu adamı niye alkışladık ya? Bilmiyorum ki.
Niye biz diyorsun? Ben değil.
Pardon, senden özür diliyorum. Yine seni adamdan saydığım için. Tabii.
Hiçbir şey olmaz. Yeter ki sen hatanı kabul et.
Olur böyle şeyler. Bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir.
Saat mi? Saat mi sordun yönetmenim?
Bize laf attı. Anlamadın mı?
Kim?
Yönetmen bize laf attı.
Ne? Ne dedi?
Bozuk saat dedi.
Kime dedi?
Kime diyecek? Tabii bize dedi be adam.
Niye dedi?
Uf, kes ya. Sunucu son sözü söylesin, program bitsin. Bu hakarete gelemem.
Son söz efendim, işte söyledim.
Hale bak. Sözde spor programı yapıyoruz. İkidir yapıyoruz. Spordan başka her şey konuşuldu. Sözde spor programı yapıyoruz.
Spordan konuşalım mı yönetmenim?
Gerek yok. Zaten programın süresi bitti.
Yaşasın, tatilime geri dönebilirim.
Tabii zevkle, ücretsiz ömür boyu tatil kazandın. Hadi hayırlı olsun, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Beni şımartıyorsunuz sayın yönetmenim. <laughs> Ya beni fazla şımartmayın. Çok teşekkür ederim.
Heh, kovuldun sunucu müsveddesi.
Kim? Kim kovuldu?
Ne? Kovuldun mu? Niye yönetmenim?
Sen git talk show yap. O sana yakışır.
Lütfen yönetmenim. Beni kovma. Sabaha kadar spordan konuşalım. Hatta sabaha kadar spordan konuşurum.
Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Yallah.